Menü oluşturduktan sonra şimdi sıra geldi menüdeki öğelere tıklandığında o sayfanın içeriğinin görüntülenmesine. İşte bunun için öncelikle her bir menü öğesine link vermem gerekiyor. Li etiketi içerisinde hemen a href şeklinde linkimi de vermeye başlıyorum. Burada tırnak kullanmam gerekiyor. Burada da yine ters slash a olarak etiketimi kapatıyorum. Etiketimin içerisinde bu yer alacak. Şimdi burada echo'nun biliyorsunuz echo içerisinde yazılan her şeyi tırnak içerisinde ifade etmem gerekiyor. Tırnak içerisinde ise ikinci bir tırnak kullanmam mümkün değil. Çünkü buradayken echo komutunu bitirmiş oluyorum. Buradan sonra farklı bir ikinci bir komuta geçmiş oluyorum. Dolayısıyla yeni bir echo komutu vermem gerekiyor. Ya da bunun yerine ben burada tırnak kullanacağım şeklinde PHP'ye bir ifade belirtmem gerekiyor. Bunun için ve bunu yapmanın yöntemi de her tırnaktan önce ters slash koymaktır. Eğer tırnaktan önce ters slash koyarsanız bu buradaki komut satırını bitirmediğimi, metin olarak tırnak işareti kullanmak istediğimi belirtecektir. Böylelikle direkt a href eşittir'deki tırnakları kullanır hale getirebileceğim. Peki linkim ne olacak? Linkim aslında yine aynı sayfaya gönderecek. Aynı sayfaya gönderdiği için PHP self komutunu kullanacağım. Yine bu sayfanın açılmasını sağlayacağım. Soru işaretiyle o sayfaya bir bilgi göndereceğim. Bilgim ne? Sayfa eşittir. Bana database'de kayıtlı olan diğeriyle hiçbir şekilde benzeşmeyen bir bilgisi gerekecek. O da ID bilgisi. O zaman hemen buraya bilginin içerisindeki ID değerini yazdıracağım. Bunu yine küme parantezi içerisinde yazacağım ki bunun bir değişken olduğu belli olsun. Evet, bu şekilde linkimi tanımlıyorum. Kaydedip ön izleme yaptığımda bakalım ne olacak, neler değişecek. Evet, gördüğünüz gibi hepsinde link var. Hakkında tıkladığım anda linkim doğru bir şekilde çalışıyor. İçerik.php'ye sayfa değişken olarak 1 gitti. Buna bastığımda 2 gitti. Tarihçeye bastığımda ise 3 gitti. Her şey gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Pekala. O zaman sayfaların gözükmesini sağlayalım. Şurada hemen H2 yazan yerde sayfa ismi, altında ise paragraf içerisinde sayfanın içeriği yazsın istiyorum. Şuradaki UL'ye ihtiyacım yok içerikte. Hemen yukarıdaki sorguyu kopyalıyorum. Aşağıya div içeriğin oraya yine PHP komut satırını oluşturduktan sonra kodumu yazmaya başlıyorum. Aynı kod burada da olacak. Yine sayfalar olacak. Fakat bu sefer sayfalardaki tek bir bilgiye ihtiyacım var. Şu anda gelen eğer get olarak bana gelen bir bilgi varsa, yani adres satırından gelen bir bilgi varsa o bilgiyi kullanarak o bilginin içeriğine ulaşmam gerekiyor. Nasıl ulaşacağım peki? Bir eşitleme, bir sorgulama, yani sorgu içerisinde bir koşul gireceğim. Bu da where id eşittir tırnak içerisinde Dolar get ile birlikte bana gelen sayfa bilgisi. Adres satırında sayfa ile gelen bir bilgiden bahsediyorum. Sayfalar tablosunda ID'si sayfa bilgisi olarak gelen, yani adres satırından gelen bilgiye eşit olanı bana getir. Burada bir while döngüsüne sokmamıza gerek yok çünkü zaten tek bir bilgi karşıma gelecek. O yüzden bunları buradan kaldırıyorum. Yapacağım işlem sadece ve sadece şu. MySQL fetch array bilgi olarak buraya aldım. Sayfaları da belirttim ve daha sonra geliyorum, diyorum ki echo, şuradakileri yazacağım aslında. H2, pardon, hemen şu tırnak içerisinde yazalım. Sonra da echo, yine tırnak içerisinde şuradaki paragraf yazsın istiyorum. Şuradaki komutlara ihtiyacım yok. H2 içerisinde yazacak olan bilgi, yine küme parantezi içerisinde yazıyorum. Dolar işaretiyle beraber bilginin içerisindeki başlık, altta yazacak olan ise, paragraf içerisinde yazacak olan ise bilginin içerisindeki içerik olacak. Kaydediyorum ve dosyamı bu şekilde çalıştırıyorum. İlk sayfada hiçbir şey gözükmedi. Gözükmemesinin sebebi çünkü şu anda get'le gelen bir şey yok. Olsa da database'de onunla eşleşecek bir bilgi yok. Ancak hakkında'ya tıkladığımda gördüğünüz gibi bu sefer bu sayfa hakkında sayfasıdır şeklinde hakkındanın içeriğini database'den çekiyor. Hizmetler gerçekten doğru, tarihçe gerçekten doğru. Ancak başlık şu anda gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü benim veri tabanında başlık diye bir değerim yok. Onun ismi isimdi. Kaydediyorum. Google'da ön izleme yapıyorum. Google Chrome'da. Hakkında'ya tıkladığımda hakkında, hizmetlere tıkladığımda hizmetler, tarihçeye tıkladığımda tarihçe database'den canlı olarak çekilir hale geldi. Artık veri tabanında girilen bilgiler birebir buraya getirilip bana gösteriliyor. Peki ana sayfaya da hemen bir link verelim. A href eşittir diyorum. Şurada da A etiketini kapatalım. Burada da içerik.php olsun. Direkt içerik PHP'ye gelsin. Ve son bir sorgu. Eğer get'le gelen bir değer yoksa, yani eğer bu varsa bunları yap. Yoksa şuraya şunları yazsın. Farklı bir şey yazsın. Boş kalmasın. Boş kalması güzel olmuyor. H2 yerine ana sayfa ve şurada da sitemize hoş geldiniz yazsın. Hemen kaydediyorum ve Google Chrome'da ön izlediğimde gördüğünüz gibi herhangi bir sayfa değeri bana get ile gelmediği için, yani adres satırından gelmediği için ana sayfa, ancak herhangi bir değer geldiğinde de database'den ilgili veri çekilerek sayfamın içeriği olarak bana gösteriliyor.